Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bütün örgülerinizde kullanabileceğiniz bu harika modelin yapımını anlatacağım. Gördüğünüz gibi modelimiz hafif ajurlu ve yumuşacık duracak bir model. Dediğim gibi hırka, yelek, kazak, süveter, atkı, şapka hepsinde kullanabileceğiniz bir model ve yapımı da oldukça basit. Şimdi modelimiz ikinin katlarından oluşuyor ve ben ayrı bir parça olarak, küçük bir parça olarak başlangıcımı yaptım. Burada yirmi tane ilmek hazırladım. Ve ilmeklerimi örerek başlıyorum. Burada iki tane kenar ilmeği kullanıyorum. İki tane ters olarak kenar ilmeği ördüm. Bir düz, bir ters olarak ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. Yani birebir lastiğin üzerine direkt modeli kurulum yapabilirsiniz. Çünkü modelimizin birkaç sırasında zaten birebir lastik örüyoruz. Bütün ilmeklerimi bir ters bir düz ördüm. Başta iki tane ters ördüm. Şimdi sonda da iki ters örmüştüm. Sonda da üç tane ters örüyorum. Kenar ilmekleri ilk sıra olduğu için hem başlangıçta hem sonda ördüm. Bundan sonra başlangıç sırasında örmeyeceğim. Sadece sonlarda öreceğim kenar ilmeğimi. İki kenar ilmeğimi aldım. Diğer ilmeklerimi yine bir düz bir ters olarak örmeye devam ediyorum.
Şimdi sıramın sonuna geldim. En son bir ters, iki düz ilmeğimi örerek sıramı sonlandırıyorum. Burası örgümüzün ön tarafıydı. Şimdi arka tarafından yine devam ediyoruz. İki ters ilmeğimi örmeden alıyorum sıramın başlangıcında ve birebir lastiğimi örmeye devam ediyorum. Şimdi ön sıraya geldik. Ön sırada modelimizi uygulayacağız. Kenardaki iki kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Siz burada bir tane kenar ilmeği de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sırada bir düz bir ters ilmeğim var. Ters ilmekten sonra düzle tersin arasındaki boşluktan şöyle bakın iki ilmeğin arasından batıyorum ve şişime ilmek doladım. Bu ilmek sağ şişimde dururken sıradaki iki ilmeğimi beraber alarak düz örüyorum. Ve ilk aradan çıkardığım ilmeği sol şişe, ördüğüm ilmeği sağ şişime değiştirerek aldım ve bu ilmeği tekrar düz ördüm. Tekrar ediyoruz. Hep aynı işlemi yapacağız. Ters ilmekle düz ilmek arasındaki boşluktan batıyoruz. İlmeğimizi aldık. Sıradaki ikili ilmeğimi beraber düz ördüm. Yani bir tane ilmeğe düşürdüm. Ve bu iki ilmeğimizin yerini değiştiriyoruz. Ve düz örüyoruz. Son kez beraber yapalım. Araya batıyorum. İlmeğimi doladım ve aldım. Bu doladığımız ilmeği şu ördüğümüz ikili ilmeğin tek kalan ilmeğiyle yer değiştiriyoruz. Ve yer değiştirirken de yön önemli. Sol şişe önden takıyoruz bu ilmeği ve sağ şişimize de arkadaki arkadan takıyoruz ilmeğimizi. Buna dikkat edelim. Ve sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Model uyguladığımız ilk sıramızı tamamladım. Ön taraftan şimdi arka tarafa geçiyorum.
Zaten bir önden bir arkadan uygulayarak modelimizi tamamlıyoruz. İki tane kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ve sıradaki ikili duran ilmeğimi düz örerek teke indiriyorum. Önce ikili ilmeği örüyorum. Sonra dolama yapıyorum. Yani dolamayla başlamayacağız. İkili olan ilmeği, yani ilmekler birbirine yakın duruyor. Düz ördüm, doladım. İkili ilmeği düz örüyorum, doladım. Zaten modelimiz bundan ibaret. Bir ön sırada, bir arka sırada bu şekilde yapacağız. Aradaki mesafede sadece birebir lastik, yani bir ters bir düz lastik öreceğiz. Son kez dolamamı da yapıyorum ve iki ters ilmeğimi ördüm. Geçiyorum. Düz olan iki kenar ilmeğimi örmeden aldım. Doladığım ilmeği düz örüyorum. Diğer ilmeğimi ters. Düz örüyorum. Ters örüyorum. Doladığımız ilmekler hep düz olarak öreceğiz. Diğer ilmeklerimizi de ters olarak öreceğiz. Sıramı tamamladım. Arka sıradan düz olan iki kenar ilmeğimi örmeden aldım. Hep başlangıçta örmeden alıyoruz demiştim. Tekrar ediyorum. Yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi, yani düz ilmekleri düz, ters ilmekleri ters olarak örerek sıramızı tamamlıyoruz. Sıramı tamamladım. Bir ters bir düz olanı. Yine ön sıradayız. Modelden sonra bir önden bir arkadan bir ters bir düz ördük. Şimdi yine bir ters bir düz öreceğiz ön sıramızdan ve arka sıradan. Önce düz örüyorum, ters örüyorum ve bu sırayı yine bu şekilde tamamlıyorum. Arka sıramıza geçtik. Son kez arka sıradan birebir lastiğimizi örüyoruz. Bir düz bir ters olarak.
Şimdi ben bu gösterdiğim örnekte üç buçuk numara şiş kullandım. Diğer beyaz örneğimizde iki buçuk numara şiş kullandım. Şişin modeli nasıl değiştirdiğinizde görebilirsiniz bu şekilde. Kalın şişle biraz daha ajurlarımız büyük oldu gördüğünüz gibi. Bakın aradaki mesafe bu şekilde. Ön sıradan iki defa gidiyoruz, bir ters bir düz örerek. Arka sıradan da iki defa geliyoruz ve ön sırada yine modelimizi uygulayacağız. Başlangıcı beraber yapalım. iki, üç, iki ile üçüncü ilmeğin arasından ilmeğimi doladım aldım. Sıradaki ikili ilmeği düz ördüm ve doladığımız ilmekle ördüğümüz ilmeğin yerini değiştirdik ve düz ördük. İlk başta da zaten bunu göstermiştim. Şimdi tekrar etmiş olalım. Ön sıramı tamamladım. Arka sıradan da yine başlangıcı beraber yapalım. İki tane ters olan ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi hemen arkaya aldım. İkili ikili yan yana duran ilmeklerimizi beraber düz ördük. Bir dolama yaptık. İkili ilmeği düz ördük. Bir dolama yaptık. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız ve bir önceki modelde uygulamıştık zaten bunları. Aradaki bir ters bir düz dört mil iki önden iki arkadan öreceğiz ve yine aynı şekilde modelimizi uygulayacağız. Gördüğünüz gibi modelimiz çok çok basit ve bir o kadar da güzel bir model. Sondaki iki ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Şuna dikkat edelim, ilmeğim, ilmeklerimiz eksilip azalmasın. İki kenar ilmeğinden sonra önce ikili ilmek alıyorum, sonra doluyorum. Yani dolayarak başlamayacağız. Ama burada da dolayarak bitireceğiz. Bakın kalın şişimizde de biraz daha büyük ajurlar elde ettik. İki buçuk numarayla da bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoma kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.